Evet arkadaşlar, internetten sipariş verdiğim mangal geldi. Bunu video çekerek açmak istedim ki bakalım içinden ne çıkacak. Gayet güzel kutulanmış. Evet, gördüğünüz gibi on beş parça. Çok güzel paketlenmiş. Evet, bir adet sacımız. Oo, çok da güzel bir kapağımız. Yani kırk santim bakıldığı zaman güveç çapına, mangal çapına küçük görünüyor ama şu an devasa bir şey geldi.
Baba. Baba.
Bu da güveçimiz arkadaşlar. Oo, ayağa kalkmıyor. Bu ne ya? Evet, burada da mangalımız var. Şişimiz var. Izgara telimiz. Borularımız. Maşamız bile var. Beklediğimden güzel geldi. Ustamın ellerinden sağlık. Evet arkadaşlar, internette gördüğümüz gibi. Çok çok teşekkür ediyorum ustama. Hayırlı satışlar diliyorum.